Sen bazen sende başka biri varmış gibi konuşuyorsun, farkında mısın?
Ha. Böyle yapıyorum o salaklığı. Böyle kendimi bozuyorum, sinirlerimi hoplatıyorum falan.
Evet evet. Evet.
Oğlum diye.
<laughs>
<laughs> Gollum.
Kıymetlimiz.
Onu e, derslerde işlemişler biliyor musun onun karakterini?
Hmm, niçin? Ne, nasıl?
Psikolojik derslerde bayağı ele alıp.
E bayağı sağlıklı mıymış aslında?
Yok, aslında karakteri analiz etmişler, incelemişler. Ki bu çok rastlanan bir durum aslında ama sadece Gollum
Evet. Şizofreni değil mi?
şizofreniymiş, evet. Yani sanırım.
E, bak çözdüm.
Abi millet boşuna okuyor amına koyayım yani. <laughs> İstanbul'a gidiyordum. Uçakla gittim.
Hı hı.
Yanımdaki beni uyandırdı. Dedi ki e, müsaade var mı, tuvalete gideceğim dedi. Dedim ne demek? Uykumu bölmeniz hiç önemli değil. Gitti. Lan dedim ben de gideyim şu tuvalete diye. Tuvalet inanılmaz klostrofobik bir ortam. Tamam mı? Şey, minnacık böyle, böyle işiyorsun, tamam mı?
Aa, uçak tuvaleti tabii.
Bir de hareket falan ediyor. Böylesin yani. Trendekini de anlatacağım sana. Trende işemiyorsun. Trene işiyorsun.
Aa,
O kadar hareketli ki hiçbir anlamı yok yani. Hedef tutturmaya çalışacağım falan. Yok abi, öyle bir dünya yok. <laughs> Ve açıyorsun yapman gereken, e, indirmen gereken e, giysilerini ve akışa bırakıyorsun. <laughs> Yemin ediyorum yani tutturabilen cindir.
rayların inisiyatifine kalmış yani.
Kesinlikle öyle. Yaptım, gördüm işini, işimi. Abi bir sifon koymuşlar. Bastım, etrafta böyle peçete parçacıkları varmış. Bastığım anda etraftaki peçete parçacıkları <laughs> böyle yaptı, havaya fırladı.
Oha.
Dedim babanın şarap çanağına. Neden öyle dedim. Hatırlıyor musun benim sifonlarla ilgili muhabbetimi? Oradaki basınç yüzünden işte mikroorganizmalar çıkıyor.
Ha evet. Mikro mikroplar çıkıyor falan evet.
Ko- kocaman bir basınç makinesine girmişim ben ve <laughs> sifonu dedim ki ulan uşak ne olabilir ki deyip kapağı kapatmadan çektim.
Dışarı.
Böyle elimde yüzümde bok parçaları varmış gibi böyle pislik bir şekilde şeye oturdum. Koltuğa oturdum. Sinirlerim bozuldu. Allah'ın belaları. Bu da bana ders oldu. Şu anda evde bile böyle ne olur ne olmaz diye kapatıyorum. Evet, sorumuz ne zaman yaşadığınızı hissediyorsunuz Mehmet Bey?
Ne zaman yaşadığımı hissediyorum. Abi ben daha çok kötü deneyimlerde yaşadığımı hissettiğimi fark ettim. Kötü bir şey yaşadığımda, üzüldüğüm, çok içselleştirdiğim, içerlediğim bir durum yaşadığımda daha bir insan hissediyorum, daha bir yaşadığımı, hayatta olduğumu hissediyorum.
İyi şeyler yok mu oğlum? Kötü şey de kesin.
Dediğin doğru, katılıyorum da o zaman da şu oluyor ya, şu an, şu an buna da üzüldüm. Demek ki ben yaşadığımı hissedebileceğim çok iyi bir şey yaşamamışım.
Mesela şu anda hiçbir şekilde kalbimin attığını falan filan hissetmiyorum ya. Ya da bir duygusal anlamda bir yüküm yok. Ama bir uçurumun kenarına ya da bir damda bir yere, yüksek bir yere çıktığımda o an kaybedecek bir canın olduğunu hatırlıyorsun. O hissiyat benim hoşuma gidiyor mesela. Uçurumun kenarında duruyorsun ama atlamıyorsun. Bu cümlede kime ait?
Can Yücel.
Kaptan Jack Sparrow.
Ha, pardon.
Filmin Can Yücel dedi adam ya.
<laughs> Sende de şey iş oluyor mu?
Akışına
Herkesin sana ihtiyacı olduğu anda koşturuyorsun, kendini unutuyorsun. Sen ihtiyaç duyduğunda çok kimseyi bulamıyor gibisin etrafında. Böyle bir hisse kapıldın mı hiç?
İlla ki kapılmışımdır ama bu hayatımda uzun süredir olmayan bir his. Çünkü ben kendimi işte bunu
Sen çünkü merkeze koydun kendini artık.
Nietzsche diyor ki hiçbir davranış yoktur ki karşılığı bencil duygulara dokunmasın. Bu arada kendi cümlelerimle harmanladım. Yani her şeyin bir karşılık beklediğimiz için yapıyoruz. Ve sen de e, az önceki cümleden de çıkacak olursak işte insanların yardımına gidiyorum ama ben yardıma ihtiyaç olduğumda kimse bana gelmiyor konusu bununla alakalı aslında.
Kimse bana gelmiyor demedim. Kimseyi bulamıyorum dedim.
Aramıyorsundur çünkü sen
Heh, tam işte bak nokta burası. Çünkü aramıyorum.
çünkü sen yaşamak için aynen biraz kötü şeylere odaklanıyorsun ya.
Evet.
Belki yaşadığını hissetmek istiyorsundur orada.
Aa bak bunu düşünmemiştim.
Belki de.
Olabilir.
Çünkü yaşadığımızı hissetmek istemezsek sen Nietzsche'sin.
Ben Nietzsche miyim?
Evet, Nietzsche değilsin ama Nietzsche'sin. Albatrozlar var ya, kuş.
Evet.
Yavrularını yuva dışında olunca tanımıyorlarmış. Bu kadar gerizekalı bir kuş olabilir mi?
Aa.
Evrimleşirken beynini bir yerde mi unuttun? Gerizekalı seni. Bak belgeselde olanı gösteriyorum sana.
Aha.
Yuva bu.
Evet.
Tamam mı?
<laughs>
Yuva şu an konuştuğum mikrofon olsun. Hani görselde anlatabilmek adına. Mikrofonun dibinde yavru duruyor. Çıkamıyor, tamam mı? Düşmüş ama yuvaya çıkmaya çalışıyor bak.
Aha.
Yuvaya temas halinde albatros böyle yapıyor. Bakıyor, bakıyor, bakıyor.
Bu benim değil. <laughs> Herhalde.
<laughs> Lan geri zekalı. Guguk kuşları da çok enteresan mesela. Annelik yapmıyor lan.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor biliyor musun? Bir tane kuşun yumurtasını atıyor yuvadan.
Herhangi bir kuşu mu?
Gidiyor oraya yumurtluyor. Yani herhangi bir kuşa.
Aa.
Geri zekalı bir kuş oluyor bu genelde. Hangi türü tercih ediyorlar bilmiyorum. Sormak lazım.
Albatros.
Şey oturuyor. <laughs> Olabilir. Yuvaya koy büyütsün anasını satayım.
Diğer anne kuş geliyor böyle yumurtalı şeyleri biraz büyük ama salak anlamıyor. Konuyor monuyor ulan kuş bir büyüyor. Anne çakmıyor da ulan bu büyüdü benden büyük oldu falan filan da hiç demiyor yani.
Nasılsa yuvada.
Yani nasıl olsa yuvada diye. Biri yuvada diye bakıyor, biri yuvanın dibinde diye bakmıyor. Çok garip et evrimleşmeler ya.
<laughs> Kilit diye bir kısa filmim var arkadaşlar. Filmde bir hayvan oyuncumuz var. Hamam böceği.
Şey var mı Kafka?
<laughs> Yok, Kafka yok. Filmin aslında ilk yazılan taslağında hamam böceği yoktu. Çünkü ben benim acayip bir fobim var hamam böceklerine karşı, biliyorsun sen de.
Hı hı.
Danışman hocaya taslağı götürdüğümüzde sinopsisi çok beğendi ve üzerine konuşurken bazı eklemeler yaptı. Bu eklemelerden biri de dedi ki hamam böceği olsun. Hocam yapmayın etmeyin. Filmde bir de ben oynayacağım yani. Hoca diretti. Bu hikayede dedi hamam böceği olmalı dedi. Önce dedi ki gidin gidin dedi.
Hamam böceği aranıyor diye.
Sahilde bir sürü hamam böceği var, toplayın dedi. Dedim hocam fobimiz var. Yani ben benle beraber diğer arkadaş, ekip arkadaşım var. İki kişiyiz. Onun da fobisi var. Toplayamayız yani sahilden asla. Hani topladık, bulduk, bir şekilde yakaladık. Filmde nasıl oynatacağız? Nasıl kontrol edeceğiz biz onu?
Abi sinapsisi veriyorsun işte.
<laughs> Nasıl prova yapacağız falan. Neyse, yapacak bir şey yok. Hoca emir büyük elden. Ben abi internette araştırmaya başladım. Hani hamam böceği satan bir yer, bir şey var mı diye. Hiç böyle bir deneyimim yok. Bir yer çıktı karşıma Antalya'da. Sayfalar var. Sayfada böyle tonla böcek var. Satıyor adamlar, böcek satıyor abi. Aradım bunları ben. Telefonu açtı işte, dedim böyle böyle. Dedim hamam böceği lazım. Abi adam böyle bana hamam böceklerinin türlerini saydı. İşte Arjantin bilmem nesi falan filan böyle işte biyolojik isimlerini falan saydı bana.
Aa.
Tür tür saydı bana. Ben hamam böceklerinin türlerinin olduğunu bile bilmiyordum. Dedi ki ne yapacaksınız, filmde kullanacağız dedim. Ha dedi, size dedi şu şu tür lazım dedi. Bir tür söyledi. Dedim niye o tür? Dedi ki bunlar çok daha etli butlu, bunlar hızlı hareket edemez, duvara tırmanamaz. Diğerleri aynen.
Adam bildiğin oyuncu buldu lan.
Dedim nasıl? Ya dedi biz zaten setlere hep gönderiyoruz bunlardan dedi. Ben bayağı hamam böceğinin kast ajansını aramış gibi oldum yani, anladın mı?
Oğlum bayağı bir pazar var lan bununla ilgili. E
Dedi ki kaç tane? Kaç kişi demek <laughs> istiyor? Figüran alıyorum ben sanki. Ben de o an çok hızlı cevapla hani kaç tane yeterli olur, ölür mü kalır mı, şu bu olur mu? Sekiz tane dedim. Sekiz tane kargoyla hamam böceği geldi.
canlı mı?
Canlı.
Nasıl lan?
Bayağı canlı geldi. Ma- şey koymuş yemini mamasını.
Hava? E havayı nasıl sağlıyor abi?
Hamam böcekleri atom bombasında ölmemiş. Kutuda iki gün mü yaşamış?
Tamam da küçük olduğu için dibe falan inmişler. Toprağa bu arada meteor düşünde de ölmemişler o. Korkunç meteor var ya.
Evet.
Ama bir şekilde hava mava var yani.
Radyasyon emmişler oğlum, ne havası.
Tamam amına koyayım. Tamam.
Neyse yani ölmemiş işte. Geldi, ben kutuyu açamıyorum. Sadık'a açtırdım. Sadık dedim geldi. Dedim yaşıyorlar mı? Dedi, yaşıyorlar. Tamam. Set günü geldi abi. Bir tanesini işte onun olduğu sahneyi çekeceğiz. Sahne de şöyle anlatayım. Banyoda geçiyor, yani dar bir alanda.
Evet.
Ki filmin büyük çoğunluğu zaten banyoda geçiyor. Karakter köşede oturmuş. Hamam böceği yanından ona ona doğru geliyor ama yanından geçip klozete yönelip kaybolup gidiyor. Bu kadar.
Bunu hamam böceğine nasıl yaptırdınız?
Şimdi ben geçtim şeye, e, kamerayı konumu resmi ayarladım. Kamerayı kullanacak arkadaşa talimatı verdim. Kamera önüne geçtim. Konumumu aldım. Hamam böceğini yere koymuşuz. Bir üzerinde su bardağı var. Planımız şu. Su bardağı kalkacak. Hamam böceği benim yanımdan geçip klozete doğru gidecek. Sahnemiz bitecek.
Hı hı.
Bir detay alacağız. Bir genel bitti. Abi bardak kalkar kalkmaz hamam böceği doğrudan bana geliyor.
<laughs>
Doğrudan. Ve ben ben orada rol yapmıyorum, öyle söyleyeyim sana. Yani ben böyle köşeye kendimi sıkıştırmışım ki karakter öyle köşeye sıkışmış bir şekilde duracak orada.
Hı hı.
Ben gerçekten böyle sıkışmışım ve tepkim gerçek orada yani.
Aa.
Tam geliyor geliyor geliyor. Ben artık şey, kes kes falan yapıyorum böyle arkadaşa. Bardağı koyuyor arkadaş, geri çekiyor. Bir deneme, iki deneme, üç deneme. Biz böyle on on üç deneme falan aldık, olmuyor. Hamam böceği habire bana doğru geliyor. Ya bizim bildiğimiz hamam böceği kaçar ya. Yani kaçması lazım.
Aha.
Bu doğrudan bana doğru geliyor. Her seferinde. Yönünü çeviriyoruz, yine geliyor. Ara verdik, yorulduk.
Tabii hamam böceği de yoruldu.
O da yoruldu.
İsmi neydi?
Eh, isim vermedim. <laughs>
Duygusuz puştu.
Ben abi internetten biraz araştırdım o arada.
İnternetten neyi araştırdın? Hamam böcekleri niye bana gelir?
Şöyle bir şeyle karşılaştım ve çözdüm gibi.
Neymiş?
Şöyle bir bilgi yer alıyordu. Hamam böcekleri gölgelere kaçma eğilimindeler her zaman.
Evet.
Işıksız ortama kaçma eğilimindeler her zaman. Üzerimde kıyafetim tamamen siyah. Siyah pijama var üzerimde.
Ha.
Kostümüm siyah.
Ben niyeyse çıplak hayal ettim seni bu arada.
Banyonun... Hayır.
Hayal ettim derken.
Banyonun geri kalanı da fayanslar, şunlar bunlar hepsi açık renk. Bu gerizekalı beni gölge sanıp bana kaçıyormuş.
Ha. Çok mantıklı.
Abi şey yaptık biz. Klozetin olduğu tarafa e, siyah poşet mi koyduk, terlik mi koyduk? Siyah renk bir şey koyduk ve birincil yönünü or- oraya çevirdik.
Hı hı.
Bana değil, o ilk orayı görsün istedik yani.
Evet.
Tam istediğimiz konumdan geçti gitti.
Harbi mi?
Tekte çektik sahneyi.
Çok eğlenceli değil mi ya?
Tekte çektik sahneyi.
Çözebilmek bir şeyleri.
Evet, çok iyiydi.
Güzel.
Sonra her ne kadar fobim olsa da bir bağ kurdum tabii onunla. Ö- öldürmedim yani.
Ne yaptın?
Şey yaptım, çöpe bıraktım hamam böceğini. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. O bizim sipariş ettiğimiz hamam böceği türü şehirlerde olan bir hamam böceği değil. Yani bir Mersin'e yeni bir hamam böceği türü kazandırmış olabiliriz.
Dişiyse belki.
sekiz tane vardı içinde herhalde dişiler.
Sekizinde mi saldın?
Evet, hepsini. Yani Mersin'de yaşayan arkadaşlar böyle etli butlu yavaş hareket eden bir hamam böceği görürseniz <laughs> oyuncum olabilir.
Koyayım. Bir imza alın. <laughs> Evet. Mesela solucanı kestiğinde bir solucan daha oluyor ya.
Evet.
Hatta son zamanlarda anılarının da aktarıldığı
Evet evet öyle bir şey vardı.
elma ağacı.
Hı hı.
Biz onu bilmiyorduk tabii ama camla keserdik böyle. Bir solucandan beş altı tane yapardık. Yani ama hep iyilikten böyle, hep nüfusa katkısı olsun diye.
Solucan üreticiliği. Hmm, çoğalsınlar.
<laughs>
Daha çok yaşasınlar.
Kara sineklere şeyi hatırlıyorum, inanılmaz düşmanlığım vardı. Hala var ama o, o derece çocukluğumdaki kadar acı çektirmem tabii ki de. Korkunç şeyler yapardım.
Yani neden peki?
Kafa mafa koparırdım. Hiçbir fikrim yok. Şu anda da sevmem kara sinekleri.
Kara oldukları için. <laughs>
Fuck.
Aman Allah'ım, Çağrı aslında faşistmiş arkadaşlar.
Hayır.
Ye- yeni keşfediyor bunu da.
Sivrisineklere de yapmak istedim ama yapamadım. Onlar ince oluyor ya. Hemen toparlayayım ırkçılığı. <laughs> Ama mesela şeyleri çok severdim. Yarasaları. Bizim orada çok vardı yarasa. Ve yanlışlıkla biri dalardı nenemgilin evine.
Hmm.
Dedem de onu süpürgeyle tutardı. Ters bağlardı. Böyle pencerenin demirlikleri vardı.
Evet.
Ben onunla oynardım. Tüyünü müyünü bütün anatomisini neredeyse biliyorum.
Aa, süper.
Daha doğrusu morfolojisini biliyorum. Anatomi bilemem. Delmedim, deşmedim ama hep oynadım yani.
Ha.
Kürkü, bir attığı çığlıkları, gözünün böyle kapalı oluşu falan hepsi gözümde canlanıyor yani.
Aa. Çok iyi. Çok merak ettiğim bir hayvandır yarasa.
Ha.
Ben yılanın anatomisine biraz girdim galiba.
Alıyor.
Evet.
Nasıl?
Dalga geçme ama. <laughs> Ya da geç. Rating olur.
Geçeceğim çünkü. Heh.
Galiba ya dokuz ya on yaşlarındayım.
Tamam.
Maraş taraflarında biber toplamaya gittik.
Heh.
İşçiyiz. Ailecek gitmişiz, tamam mı?
Heh, anladım.
Baya bir yılan falan oluyordu tarlalarda, bahçelerde. Bir gün işte iş sonu paydos, hepimiz dönüyoruz çadırlara. Çadırlarda kalıyoruz. Yolda abi ölmüş bir yılan buldum. Bir kol uzunluğunda vardı, yetişkin kolu. Benim merak ettiğim şeye bak. Dedim ki kendi kendime düşündüm, bak bunların dedim boku nereden çıkıyor acaba?
Oğlum. E.
Bunu düşündüm. Yani dedim ki bunlar nereden sıçıyor yani? Bunu merak ettim ve nasıl bulabilirim? Böyle sağına bakıyorum, soluna bakıyorum, altına. Hiçbir yerinde yok bir şey. Popoya benzer bir delik bir şey yok.
Evet.
Yok yani, bulamadım. Ve dedim ki, bu arada ölü bir yılan olduğunu tekrar söyleyeyim de şey yapmasın. Canlı yılan, canlı yılan üzerinde otopsi yaptığımı düşünmesin.
Şu an o çok rahatladılar şu an. Evet, hayvan hakları falan teşekkür edecek, plaket verecekler sana.
Dedim ki bu dedim zaten ince uzun bir şey ya. Ben dedim bir tane çubuk alayım, ağzından sokayım. Nereden çıkarsa o so- çubuk orası götüdür.
Senin ben <laughs> mantığını.
Gittim bir tane o sazlıklarda olan ince uzun şeylerden var.
E e
Kopardım bir tane. Ağzından böyle soktum. Böyle usulca soktum soktum soktum. Bazı yerlerde tıkandı, ittim.
Yırttın tabii. Bağırsak mağırsak deldin geçtin.
E, tabii. <laughs> Gittim böyle kuyruğunun bitiminden böyle üç dört santim öncesinde bir yerden çıktı bu. Çok böyle rahat çıktı.
Abi çürümüş olabilir mi?
Meğer şeymiş abi, kargo uçaklarında oluyor ya, arkası açılıyor, kapanıyor.
Evet.
Öyle bir şeymiş onların götü.
Cinsel organı da orada ama yanlış yere delmiş de olabilirsin.
Ha. Doğal bir delikten çıktı.
Ve o seni bu noktalara getirdi tabii.
Tabii. <laughs> Ve büyüyüp çok iyi bir veteriner oldum demek isterdim ama hayır.
<laughs> Bize bir ara hocanın biri şey sormuştu. Siz gıda mühendisisiniz dedi. İnsan eti bir gıda mıdır dedi.
Oo.
Yani gıda dediğimiz şey yediğin olay işte.
Evet. Yediğin, sindirebildiğin, sıçabildiğin.
Yiyebilirsen evet gibi.
Muhtemelen böyle aşamaları kural olarak alıyorsunuzdur siz. Sıçamadığın şey gıda mıdır?
Ama zaten teknik olarak dışkı dediğimiz olay işe yaramayan kısmın atılması.
Biliyorum, bokun açılımı da şey zaten yani.
Ne?
Biyolojik oksitlenmiş kalıntı.
Fuck! Ciddi misin?
Bir yerde okumuştum ya, bu buymuş.
Saçmalama, otuz yaşımda bana bunu öğretemezsin. <laughs> Boku senden fazla kullandım ben. Nasıl lan? Bokun açılımı mı var? Oha, Evrim Ağacı açıklamış bir de.
Doğru muymuş?
Evet, bokun oksitlenmiş kalıntısı. Şey, besinlerin.
Biyolojik diye kalmış aklımda.
İnanılmaz bir bilgi öğrenmiş bulunuyoruz Mehmet'ten.
Rica ederim.
Bok, açılımı olan bir kelime. Besinlerin oksitlenmiş kalıntısı anlamına gelmektedir.
Şimdi siktirin.
Ee...
<laughs>
Boynuma bir şey asıyorum. Anahtarlık. Fark ettin mi?
Evet.
Sebebi ne biliyor musun?
Neden?
Şöyle bir şey yaşandı. Ben Metropol'de çalışıyorum. Yani merkez ofisim orada. Motorla geldim. Motoru bıraktım. Yukarı çıktım. Saatlerce çalıştım böyle. Saatlerce. Sonra ineceğim. Ekipman tamam ama pardon.
Bir şey eksik.
Eşyalarıma bir bakıyorum. Ya anahtarım yok. Sonradan düştü jeton. Ben anahtarı hiç yukarı çıkarmadım ki.
Oo.
Koştum. Bir de asansör var. Merdivenle inmek ölüm. yirmi dördüncü kattayım. Asansöre böyle tekme atıyorum hızlı insin diye. O kadar panik oldum. Çünkü çalınma ihtimali var. Ve çünkü ne var biliyor musun?
Bayağı davetiye bırakmışsın abi sen.
Davetiyenin ötesinde şeyler bırakmışım abi. Top case'te artçı kaskı var. Anahtar tam olarak o top case'te duruyor. Böyle sallanırken gördüm zaten.
Ee, orada unutmuşsun.
Orada unutmuşum. Disk kilidini bağlamışım. Disk kilidinin anahtarı da orada. Aynı anahtar üzerinde. Yani Hırsız beyefendi, hanımefendi ya da ne yapacak biliyor musun? Gelecek abi. <laughs> Anahtar diyecek böyle. Kaskını takacak, eldivenini giyecek. Disk kilidini açacak. Hiç alarm falan da ötmeyecek. Üzerine verecek, çalıştıracak. Polis bunu görüp böyle ekipmanı tam diye durdurmayacak. Öyle teslim etmişim yani motoru. Aşağı bir indim. <gasps> Oradaydı. Depoya sarıldım böyle. Allah'ım dedim.
<laughs> Anahtarı yuttun falan.
Ne güzel bir motor. Ne güzel bir aşk dedim. Ve sonradan e, bana hediye edilen bu boyunluğu takmaya başladım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ateistin inancı
Motorunu kaybedene kadar mı ne oluyor?
götü sıkışana kadar.
Ben ateist değilim kardeşim. Ben hayatımda hiç ateist olmadım. <laughs> Evet sevgili dinleyenler, Bu Havada Çıkılmaz'ın bir bölümünün daha sonuna geldik.
Evet.
Her zamanki gibi kendinize popüler davranmayı unutmayın. Her şeyi ihtiyacınız kadar yaşayın ve gerek olmadıkça dışarı çıkmayın.
Aynen, mevsim geçişi zaten. Hasta olursunuz, polen falan şey yapmayın.
Aynen aynen. Hiç gerek yok öyle. Yani.
Polen gerçi bahardaydı değil mi?